Biz bayağı kütüphanede çalışıyoruz. Sen niye gelmiyorsun?
Ben hep kütüphanedeyim.
Seher. Neredesin? Arkadaşım. Kurtuldum. Kurtuldum.
Ah canım geçmiş olsun.
Nihayet.
Teşekkür ederim.
İyi misin? Heh.
İyiyim.
Ya bak çıktın, kurtuldun. Niye bu güzel yüzün gülmüyor senin hala? Hı? Söyle, ne oldu?
Ali.
Yine mi ya?
Anma o çocuğun adını bir daha ya.
Evet Seher, evet. Ama yani Ali sana bir mektup gönderdi. Al.
Evet, Metin'e vermiş, bize ulaştırdı.
Ali mi yazmış?
Ali yazmış.
Çok düşündüm Seher. Bugün başıma bu işler açıldıysa bundan senin de babanın da suçu var. Şu çok açık ki birbirimize iyi gelmiyoruz. Ayrı dünyaların insanlarıyız. Bu saatten sonra ne sen benim yoluma çık ne de ben senin yoluna.
Eğer mektubu değiştirdiğimizi anlarsa çok fena olacak.
Kesin çok üzülecek şu an, kesin.
Anlamaz. Yani anlayamaz sanmıyorum. Ama en azından artık o Ali'nin adını anmaz. Yani o bile olsa olur.
Belki hayatım boyunca polisten kaçacağım. Bu hayat sana göre değil. Nasıl? Benim için Seher diye biri yok artık. Nasıl yaparsın bana bunu Ali? Bitti. Bitti.